Aksaray, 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 hadi Aksaray,
Aksaray, Aksaray, Aksaray, Aksaray,
Çekil lan sen.
Aksaray.
Aksaray, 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 Aksaray.
Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Hadi Aksaray, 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 Aksaray lan, Aksaray, aa, Aksaray, hadi Ak,
Aksaray, Aksaray. Aksaray ulan. Aksaray, Aksaray. Gelsene abla. Aksaray, Aksaray. Yürü.
Akın abi yanlış sıraya girdin.
aa, Aksaray, Aksaray,
Sıra Abbas'ın, tamam mı?
Hadi ulan.
Ne vuruyorsun abi ya?
Aksaray,
Ne vuruyorsun be?
Yürü.
aa, Aksaray.
Aksaray, Aksaray, Ak Aksaray, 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 Aksaray.
Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray, Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray.
Hakiki Aksaray burada.
Abi Aksaray'ın kralı burada.
Aksaray.
Aksaray'ın kralı anam.
Gel anam gel.
Aksaray. Hadi anam Aksaray yolları dar dar. Bana bakma benim yarim var.
Aksaray, Aksaray. Al bakayım şu kenardakini. Vah, ulan Abbas'ın minibüsü. Vay ulan vay. Kaptı ulan ördeği. Puh! Ulan senin gibi çiçeğin. Eh, araba olsa bari. Boşa çiziyoruz. Ne lan bu? Ford. Biz Renault'cuyuz oğlum. Bu ne?
Lan oğlum bir günde bir gıcıklık yapma.
Bu hatta ikimizden biri fazla. Nazlı'dan da uzak dur.
Yok bir dakika.
Ferdi Tayfur sev, se, seviyorsun mu?
Seviyorum.
Taksim film artist sinema yani oynatıyorlar. Beraber şey yapak mı? Gidek mi? Nazlı. Ne oldu şimdi? Geliyorsun mu?
Evet, yarın.
Gel gel seni bir öpeyim. Şakir abi seni de öpeyim.
Niye öptün lan? Su getirin, yüzümü yıkayacağım.
Selamun aleyküm abiler. Herkese benden çay. Nasılsın abi?
Benim olduğum yerde sen çay ısmarlayamazsın lan.
Bak.
Çaylar benden.
Benden.
Hayır benden.
Hop, çaylar benden.
Ee, çaylar kimden peki?
Benden.
Bir dakika.
Benden lan.
Bu meseleyi çözelim. Bir atışma yapsınlar. Hangisi kazanırsa çaylar ondan.
Tamam.
Tamam.
Kim başlıyor?
O başlasın.
Estağfurullah abi, sen büyüksün.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Sev beni, seveyim seni.
Ee, aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı?
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim.
Bir...
İstedim vermediler, sen şoförsün dediler.
Tamam.
Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru.
Bir dakika.
Aşk bir sudur, iç iç kudur.
Dur, dur oğlum.
Aşkı çekene derdi bilene sor.
Ulan.
Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende.
Dur ulan.
Naber? He.
Çok güzel.
Beğendin mi filmi?
Pek beğenmedim.
Niye?
Canım adam birden meşhur oldu, saçma. Sonra aşkından çöllere düştü, kumları yedi, orası da saçma.
İyi ama bizim aşkımız da böyle. Ben büyük anamın hikayelerini bilirim. Sevenler hiçbir zaman kavuşmazdı. Demek eskiden beri böyle.
Bu ne?
Ayakkabı. Ha. Çiçek. Ben yaptım. Güzel mi?
Güzel. İnsan gene de ister birinin kendini filmlerdeki gibi sevmesini. Ama hep filmlerde olur.
Canım nereden biliyorsun? Belki de vardır.